Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve nebiyyina Destur. Mevla Şabla Fazla Sen Muhammed el-Hakkani. Tarikatuna ve sahve vel hayru fil cemiyye. Tarikat İslam edep üzerine kaimdir. Bismillahirrahmanirrahim. Eddeben Rabbi fe ahsene te'dibi. Allah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Edep en mühim şeydir. İslam'da, insan içinde edep en mühim şeydir. İnsanı hayvandan ayıran şey edeptir. Hayvan adı üstüne edep gerekmez. Nereye giderse her şey yapabilir. Onun şey yok, gayri mükelleftir o. Yani mükellef dedi, ibadetle mükellef, temizlikle mükellef, o yapacağı şeylerden mükellef. Hayvan her türlü şey yapabilir. Onun mazereti var. Allah onu akıl vermemiş. Bir teklif yok. Deli de aynı şekil. Deli, aklı olmayan insanın o da mükellef değildir. İza ahaza ma evceb askata ma evhab diyor. Bu şey İslam fıkhın bir kuralıdır. Yani akıldır şey ibadet ettiren, ona şey olan akıl. Allah akıl verdi mi o aklı kullanmak lazım. En mühim şey de işte edep. Edep her türlü şeyi kapsar. Sırf utanmak falan değil, her türlü iyiliği, güzelliği, insanlığı kapsayan şeydir edep. Edebi kim öğretiyordu? İslam devleti. En son Osmanlı'da kaldıydı. Ondan sonra gördüğümüz gibi dünyada ne edep kaldı, ne saygı kaldı, ne hürmet kaldı. Herkes gayrimükellef gibi dolaşıyor ortada, istediğini yapmaya uğraşıyor. Başkasını dinlemiyor, başkasına saygı göstermiyor. Sırf kendisinin, nefsinin istediğini yapmaya uğraşıyor. O da karşı tarafta ona daha öğretsin diye bir şeyler yapıyor. O da insanlıktan uzaklaşıyor insanlar. Bu işin özeti, yani insanın özeti Allah Azze ve Celle'nin verdiği aklı kullanarak insan olur, edeple olur. Edeple, saygıyla, sırf kendi nefsine değil, başkalarına da saygı göstererek güzel yaşanır. Ama de bu şeytanın istemediği şeydir. Onun için dünya her taraftan kaynıyor, her taraftan kötülük akıyor. Allah muhafaza etsin. Ama tabi her şeyin bir sonu var. Allah Azze ve Celle muhakkak kurtaracak, insan gönderecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in müjdesidir. İnşallah Mehdi Aleyhisselam gelince bütün problemler, şeyler hepsi bitecek Allah'ın izniyle. Başka türlü bu insanların öğrendikleriyle daha beter olur, daha kötü olur. Allah yardım etsin. Kimseden ümitsizlik değil, ümitimiz ne kadar ümitsiz olan insan varsa onlar hüzündedir, kaygıdadır. Ama ümit olan Allah Azze ve ümitsizlik yapmayın diyor. Muhakkak gün gelir, Allah'ın dediği devamlı oluyor da vaat ettiği olur inşallah. Tez zamanla inşallah. Bu cuma hürmetine. Çünkü dünya hakikaten hiç iyiye giden bir tarafı yok. Allah muhafaza etsin. Selamete kavuşalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.